Herkese yeniden selam arkadaşlar. Şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Yemek yiyeceğim, bekliyorum. Siparişim gelmedi daha. O yüzden gelsin, hemen konuya gireceğim. Çok derin bir mevzu. O yüzden size şimdiden Max ağlıyor. Bak çok üzüldü. Hüzünlü bir hikaye anlatacağım size arkadaşlar. Oh, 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 oh. Max ne zannetti? Acaba <laughs> yemek mi yiyorum dedi. Acaba bir şey yiyorlar da ben kaçırdım mı? Çünkü herkes de yemeğe oturmaya bayılır. Herkesle yesin, herkesle içsin istiyor Max. Yemek yoksa kaçarım diyor yani. <laughs> O kadar basit. Neyse yemek gelsin, hemen dönüyorum. Sonunda geldi. Şimdi sakin olun, anlatacağım. Ben bugün ne mi söyledim? İSO burger. Yani kumru burger. Bakalım nasıl olacak. İlk defa yiyeceğim böyle bir şeyi. Bakalım nasıl bir şey. Yani böyle özel bir mevzuya, böyle özel bir yiyecek. Oh, soğumasın diye de sarmışlar. Bitti. Şimdi kolamızı da çıkartalım. Poşetleri asla şuradan açmamışımdır. Her zaman şu şekilde açarım. Acaba siz de öyle mi açıyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız lütfen? <laughs> Teşekkürler. Aa, turşu da koymuşlar. Kim koymuş acaba? Hep merak ederim. Bunları kim sarmış? Bunları poşete kim koymuş? Sizler de benim gibi merak ediyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi öncelikle bunlar kalsın da. Bu neymiş? Patatesmiş, bir saniye. Şurada kalsın. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hani bu ilkokulda olan aşklar sayılmıyor çünkü onlar çocukluk aşkları. Hani böyle yanında arkadaşın oturur, erkek arkadaşın, ona silgi verirsin, o sana silgi verir istersin falan. Bunlardan heyecanlanırsın. Onları saymıyorum. Mesela kalemin yere düşer, sonra Fuat onu alır. Yani ilkokulda bir Fuat'la Coşkun vardı. Bunları hatırlıyorum yani. Beynim unutmamış. Arşivlerde duruyorlar. Ama bunlar küçük. Şimdi suratlarını hatırlamıyorum ama isimleri aklımda. Nasıl yer yapmışlarsa. Neyse işte onları saymıyoruz. Onlar çocukluk aşkları. Ama pipet koymamışlar tabii. Neyse. Aşağıda yine pipet alamayacağım şu an. Şimdi açalım. Bir yandan da konuşalım. Şöyle anlatayım. İlk önce. Arkadaşım Bu da tam ASMR'likmiş ha bak. Neyse. Şimdi size şöyle başlayayım, konuya gireyim. Patatesle birlikte. Bu da böyle bir şey. Açayım da anlatacağım bir saniye. Vay, güzelmiş. Yani kumru yapmış. Hamburger ekmeğine kumru koymuş işte, öyle bir şey. <laughs> Bakacağız, belki de güzeldir. Neyse. Arkadaşım İlayda uzatmalı sevgilisinden bahsediyordu sürekli. Bir barışıyorlarmış, bir ayrılıyor. Bir ayrılıyor, bir barışıyor. Yok kötü davrandı bana diyor, ayrılıyor, iyi davranıyor, barışıyor falan. Çocuk dengesiz. Ve en son ayrıldıklarında bunun canını acıtmak istiyorum dedi, tamam mı? Çocuğun adı da Caner. Ondan sonra eğer şu an beni izliyorsa zaten o kendini biliyordur. Şimdi İlayda'ya dedim ki tamam, buna dedim bak o aralarda şey moda. Birilerini arayıp işletmek moda. Evden arıyorum birilerini işletiyorum falan. O ara öyle şeyler de yapıyoruz arkadaşıma, tamam mı? Bunu telefondan aradık ama, tamam mı? Ben onu öyle bir işleteceğim ki arkadaşımın öcünü ondan alacağım yani. Şöyle yaptık ama o zaman da şey telefonlar yok. Kamera telefonlar yok. Şeyden arıyoruz. Tuşlu telefonlardan arıyoruz. Ne WhatsApp var ne bir şey var. Aradım işte, özel numara var. Özel numaradan arıyorsun. Ondan sonra kare 31 kareyi hatırlayanlar aşağıya yazsın. Aradım işte, dedim ki merhaba dedim, işte seninle buluşmak istiyorum dedi falan. Sen beni nereden tanıyorsun? İşte ben seni daha önceden görmüştüm falan filan. Ben bunu kafaya almaya çalışıyorum, tamam mı? Ondan sonra işte gördüm, çok beğendim, hoşuma gitti falan. Ben buna bir yer verdim. Orada buluşacağız falan. Ertesi gün ben bunu yeniden aradım. Ben sana telefon numaramı yarın vereceğim dedim. Ondan sonra yarın ertesi gün ben bunu aradım. Dediğim yere gittin mi dedim. Gittim dedim. Tamam dedim, bekle. Ben de zaten 5 dakikaya oradayım dedim. Ben seni 5 dakika sonra, 5-10 dakika sonra arayacağım dedim. 5-10 dakika sonra aramadım. Aslında ben bunu bir daha hiç aramayacaktım. Ama arkadaşım bana dedi ki ara dedi lütfen, daha çok ümitlensin, daha çok şey olsun dedi. Ha. Ondan ben de bunu aradım, dedim ki işte şöyle oldu, geliyorum, böyle oldu, biraz daha beklettim falan. Sonra ben bunu aramadım. Ama arkadaşımdan da Facebook'tan bakıyoruz. O ara Facebook daha yeni patlamış. Facebook'tan araştırıyoruz. Ondan sonra Facebook'tan araştırıyorum falan. Çocuk ne hikmetse beni Facebook'tan bulmuş, tamam mı? Bana mesaj attı. Ben de ona cevap vermeden önce arkadaşımla konuştum falan. Sonra ben buna cevap verdim. Sonra beraber konuştuk falan. Bana dedi ki Senden ben çok hoşlandım dedi. Bir yerde buluşalım dedi, lütfen konuşalım dedi. Ben de arkadaşıma söylemeden gittim. Bununla buluştum. Ama benim aklımdaki niyetim onunla dalga geçmek, arkadaşımın öcünü almak, tamam mı? Çocuk da bir yakışıklı ki. Ben de bu arada 14-15 yaşlarındayım. Sonra ben de gittim. Orada buluştuk bir kafede işte. Bir şeyler içiyoruz falan. Orada ben bir şeyler yerken içerken utanıyorum, sıkılıyorum falan, tamam mı? Bir şey içiyorum ya mesela. Şunu mu içeceğim böyle yapıyorum ben. <laughs> Pipetsiz zaten asla içemem. O ilk çocukluktan genç kızla adım atarken öyle şeyler oluyor. Biz de orada buluştuk. Benim hoşuma gitti. Bana çıkma teklif etti falan. Bu da ilk defa böyle bir şey olacak. Ama arkadaşıma bunu nasıl anlatacağım? Dedim ki, arkadaşıma dedim ki ben bununla çıkayım. Bunu beraber kandıralım, aldatalım, ondan atarım gider. Sonra biz bununla çıktık falan, çok çok yakışıklı. Ben buna bayağı bir aşık oldum. Ama bu birazcık deli bir tip. Dalga geçiyor işte, bir şeyler söylüyorsun. Hiç hoşlanmadığım tarz. Şu an asla bir dakika bile yüzüne bakmayacağım bir cins. O ara bir de mesajlaşma var. WhatsApp yok, bir şey yok. Görüntülü konuşmayı da MSN denilen şeyden yapıyoruz. Bir de en önemlisi çağrılaşmak var. Mesela ben ona çağrı atıyorum, o bana çağrı atıyor. Bu ne demek? Aklımdasın demek. <laughs> Bir nesil böyle büyüdü. Aklımdasın, çağrı atıyorsun, anladın mı? O bana çağrı atıyor, ben ona çağrı atıyorum falan. Biz de buluşuyoruz falan ama ben bunu nasıl şey yapacağım, anladın mı? Deli gibi aşık oldum ben çocuğa. Çocukla dalga geçeceğim derken çocuk benimle dalga geçiyor sanki, anladın mı? Bir yer çağırıyorum mesela, buluşalım diyorum ya bugün işte işim vardı bilmem ne. Ya şey yapacağız bilmem ne. Biz bununla baktım bu çocuktan olmaz, ilgi yok, bir şey yok. Ben dedim ki bundan ayrıldım. Olmaz dedim bundan bir şey. Ondan sonra arkadaşım bununla tekrar sevgili olmuşlar mı? Bana geldi. Ben diyor tekrar Caner'le birlikteyim. Ben şok oldum. Çünkü böyle bir şey asla beklemiyorum ondan, anladın mı? Ben bu arkadaşımla sonra arkadaşıma da öyle dengesiz hareketler yapmış. Sonra geri çocuktan ayrıldılar bunlar, tamam mı? Bu sefer deli gibi kavga etmişler. Kız hatta dayak yemiş falan. O derece sapık, psikopat bir tip. Küçük çocuk ama psikopat yani. Bize göre büyüktü. Bu <laughs> arada böyleymiş. Gayet güzel görünüyor.
Uzun süredir kumru da yememiştim. Kumru ekmeğinde olmamasına rağmen bu kumru veya yengen mi? Kumru. Yememiştim çünkü bunu bir kere yediğin zaman sosisten nefret ediyorsun. Çünkü içine sosis dolduruyorlar. Bu yani bir sene gidiyor sana. Arkadaşımla ayrıldıktan sonra bu bana, biz bununla lisede gene karşılaştık. Konuşuyoruz, ediyoruz ama aramızda öyle bir şey kalmadı. Benim de zaten yavaş yavaş o aşk denilen şey bitiyor. Zaten zamanla böyle kötü karakterler, kötü insanlar göre göre taş oluyor kalbin, anladın mı? Taşlaşıyor. O çok darbe darbe şey olmuyor yani. Yani çok da koymuyor yani sonralar, anladın mı? İlk başta böyle çok üzülüyorsun. Çok ağladım. Çok işte dedim ki olmaz da bir daha onsuz asla yaşayamam falan. Ama öyle değilmiş yani. Yani aranızda da aşktan, sevgiden ölen olmadığına göre ölmezsin yani aşksızlıktan da yani. Lisedeyiz. Yeniden çıkma teklif etti bana, tamam mı? Ama bana hiç eskisi gibi bir şey his uyandırmadı içimde. O yüzden hiç kabul etmedim. Arkadaş olarak kaldık onunla. Zaten o zamanlar bile kabaydı. Yani ilk aşkım kaba bir insandı. Normalde çok sevecen, çok tatlı bir çocuk ama sorunları vardı, anladın mı? Ergenlik döneminde de olduğu için demek ondanmış diye şu an bağlıyorum. Yoksa bu kadar sorunlu. Olamaz yani. Ailesinde de arasında sorunlar vardı. Aslında çok güzel başlamıştık işte el ele kol kola. Ama işte sonradan çocuğun psikopat olduğunu öğrenince olmuyor. Çok ağladım, çok üzüldüm. Ama sonra düşünüyorsun ki yani olmadığı zaman şu an düşünüyorum yani mesela çok ağladım, çok üzüldüm ama şu an olursa öyle şey üzülür müydüm? Üzülmezdim. Çünkü niye? Alışıyorsun. En son aşkımı da anlatayım. YouTube kanalı açtım. Bir seneye yakın çıkıyoruz, tamam mı? Çok da iyi gidiyordu. Çocuk çok da iyi bir insandı. Ne zaman ben YouTube kanalı açtım, biz bununla kavga etmeye başladık. Ben istemiyorum böyle bir şey, kapat kanalı. Yok kapat, hiç güzel olmamış, hiç güzel değil. İşte rezil ediyorsun kendini falan, bunu bana erkek arkadaşım söylüyor. Ben de dedim ki bu seni hiç ilgilendirmez, bu benim kararım. Kavga ediyoruz ama böyle öyle böyle değil. Ondan sonra biz bununla kavga ediyoruz, dövüş, kavga dövüş ilerliyor. Sonra dedi ki bu bir gün bana, Ya YouTube kanalın ya ben dedi. Ya dedi ondan devam edeceksin ya benle devam edeceksin. Dedi ki biz bununla ilişkimizde ciddi düşündüğümüzü düşünüyorum yani, anladın mı? Düşünsene sen evlenmişsin mesela. Sen bir şey olacak ya o ya ben diyemezsin, anladın mı? Demek ki denilebiliyormuş. O zaman ben de ne dedim? Görüşmeyelim mümkünse dedim. Çünkü benim fikirlerime sen şimdiden saygı duymuyorsan ileride hiç duymazsın. O yüzden hadi görüşürüz, bir mümkünse bir daha görüşmeyelim dedim. <laughs> Ondan sonra da o da öyle bitti. Çok iyi, çok insancıl ama fikirlerine saygı duymuyorsa, senin fikirlerini önemsemiyorsa sen de onu önemseme, anladın mı? At gitsin ya, o ne? Senden daha değerli hiçbir şey olamaz, anladın mı? Ben bunu anladım yani. Şu anda böyle doğru düzgün beni taşıyabilecek, karşıma çıkıp böyle şey olabilecek, karşıma çıkıp böyle her şeyine saygı duyacak bir insan olana kadar yok yani, olmasın. Olmasın daha iyi. Yani çünkü niye biliyor musun? Sürekli başa dönüyorsun. Emek veriyorsun sevgiye. Emek veriyorsun. Her türlü ödün veriyorsun. Seviyorsun, sayıyorsun. Zamanını harcıyorsun boşu boşuna ya. Boş ver gitsin. Gerek yok. Saygı duymayacaksa gerek yok. Öyle yani. Bak. Güzel yapmışlar ya. Saygı duymayacaksan git kardeşim. Benim zamanımı alma. Beni kandırma ya. Kandırma beni. Oyalama bak. Yerim. Öyle işte. İlk ve son aşkım diyemedim. İlk böyleydi, son böyleydi. Umarım iyi insanlarla karşılaşırız. Ne diyeyim? Böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen aşağıya yazar mısınız? Çünkü benim hoşuma gidiyor sizinle dertleşmek. Bir şeyler yerken böyle kuzeninle oturup dertleşirsin ya, onun gibi bir şey. Hatta kuzeninden daha güzel bir şey. Niye biliyor musun? Çünkü sana karşı gelebiliyor. Yani fikirleriniz uyuşmuyor olabiliyor. Ama sen beni dinliyorsun şu an, anladın mı? <laughs> O kadar da güzel bir şey bu. Ben bunun hepsini yiyemeyeceğim. O yüzden buraya kadar izlediysen like atmayı unutma. Sizi çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilsen lütfen gelecek güzel videolarımı de kaçırmamak istiyorsan abone olur musun? Şuradan bir yerden ol. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye. Bu arada kapattım ama dışı sizi yakar, iç beni. <laughs> Bunu göstermeden de geçemedim. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.